Sinir Ötesi kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Samet.
Ben Orhan.
Bugün sizlerle Call of Duty Modern Warfare'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, sendeyiz Orhan.
Evet Samet, ilk bölüm bence güzel geçmişti. Yeni yeni göreve başladım sanırsam.
Ya, görevi başlamıştık, ortasında bıraktık. Yani öyle bir şey.
Aa, kaç görev kaldı tahminen?
Yani yeni başladık da. <laughs> Ee, sırf bu bölümde beş tane görev olması lazım.
Yani kaç görev kaldı? Ha, ya videonun uzunluğuna hesap katarsak diye sormuştum.
Ya kaç görev yaparsak orası yani. Saat tutalım da.
İlerledikçe görürüz ya.
Tamam.
Tamam. Buçukta başladık.
Ya anlamadığım bir şey, bir altmış F P S oluyor, bir ona düşüyor, kasıyor lan.
Ona düşüyor. İnternette bir inte bir şey indiriyor musun?
Alakası yok. Yok.
Ee, film izleyen var mı?
Ya internetle alakası yok şu an. Oyun da kasıyor. Senin sesin kasmıyor.
Ha, tamam. Onu bilelim de yani.
Ben oğlum. Dur dayı, yanlış yere bakıyor. Hadi gidelim dayı. Heh, evet sendeyiz Orhan. <laughs> Sen bize ne sohbet edeceğim bu sefer?
Bendeyiz.
Evet.
Güzel. Bugün hangi konudan konuşsak?
Evet, hangi konuda?
Politikaya girmezsek sevinirim.
Dün az daha dalıyorduk içine, iyice böyle bir geçiriyorduk. Son anda çevrildik.
Siyaset yapalım diyorum, yok diyorsun.
Neden yok? Onu da bir düşünelim.
Belki klişe ama ben o Abdülhamit ortamından istiyorum. Abdülhamit savunma ortamından. Bir yapalım.
E, Ben niye? <laughs> Bir şey diyecektim, her şey birbirine girdi. Niye lan?
Niye olmasın?
Çünkü niye olsun oğlum?
Çünkü ikimiz de alçağız.
<laughs> Ya oğlum o kadar da
Tamam, bu kadar da belli etmeyelim de.
yani. Bak dayı bak, şuraları bir bombalayacağım bak.
Allahu Ekber. Bu.
Allahu Akbar.
<laughs>
<laughs>
Peki neden konuşacağız? Siyaset yok, politika yok.
Eee, Zeki Müren de bizi görecek mi diye girsek.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Oradan. Oğlum adam füze atıyor kafama ya.
Emin misin?
Fiçu. <laughs> Baba merhaba diyor, füzeyi çakıyor mu?
Baba ne haber?
Baba ne haber? İyi baba ne olsun. <laughs> Sıkarım ha. <laughs> Bu ne?
Ya girişte veriyorlar, sıka sıka gidiyorsun işte.
Yani girişte veriyorlar tabancayı, sıka sıka ilerliyorsun gibi.
Al şöyle. <gasps> Al lan, at şunu. Niye ölmüyorsunuz ulan siz? Ne kadar adam var lan.
Ben bir daha dünyaya geleceğim.
Bak geleceksin. <laughs>
Ben bir daha geleceğim bak. Yok öyle bir şey.
<laughs> Reenkarnasyon diye bir şey yok. Vallahi yok.
Vallahi yok. Neydi lan?
E nerede kalmıştık?
Zenci <laughs> psikiyatrist. <laughs>
<laughs> Tatil için ne diyorsun ya? Ya ne olur son durum.
Ne tabi.
Ya karantina muhabbeti işte.
Ya okulların açılabileceğini pek düşünmüyorum ben. Ya açılır da komple yazımı yerler diye düşünmek değil mi? Milli Eğitim Bakanı Beyciğim de şey diyor. <laughs> Tek beni umutlandıran haber. Komple tatilden yemeyeceğiz diyor ama bilhassa e, sınavlara çalışan öğrenci tipi var mı bizde? Yok. Ee, sınavlar ne olacak acaba onu merak ediyorum.
Yok. Ya Ziya Selçuk Beyefendiciğimin açıklamasına göre bu gidişle otuz Nisan'da direkt açılır. Tatilden de çok almazlar.
Ya bu gidişle pek açılacağını düşerse böyle sayılar açılır da. Düşerse işte. Düşmezse sıkıntı büyük.
Ya inşallah düşecek. Bu adamın adı neydi? Bir bilim adamı açıklama yapmıştı hatırlarsan.
He.
Bakayım adını nerede? Ercüment Ovalı.
He, şu ilaç konusunu söyleyen mi diyor?
Aynen. Millet direkt ilacı bulduğunu sandı. Adam bugün açıkladı. Bir dört beş saat oluyor herhalde. Biz ilacı bulduğumuzu değil, iyi yönde götüren bir ilaç çalışmasında duyurduk diye.
He.
Hayırlısıyla çözülüyor. Ya bu gidişle açılır zaten.
Ya açılır da işte sıkıntı bir nebze. Çünkü derslerde sıfırım ben şu an.
Son dediğini anlamadım.
Ya derslerde sı- sıfırım ben.
O bende de var ya.
Ya matematiğe bakıyorum bir tek derslerden.
Bende de var ya.
Aga matematikte bir sıkıntı çıkarıyor. Bir anlamıyorum ben. Ne oluyor, ne bitiyor, bunlar ne? Nereye gidiyoruz?
Ya ben televizyon
Televizyon dinlemiyorum ki ben zaten derslerimizin.
televizyondakini falan. Ya ben onu takip ediyorum da her hoca ayrı bir şey istiyor. Hani kendilerini seven de her biri kendi dersi için farklı yayınlar gösteriyor. YouTube kanalı, E B A paylaşımları. Hani öğrenci de bir şaşıyor hangisine yetişmeli.
Ya bizimkiler öyle bir şey yapmıyor. <laughs> Çoğunluğu hiçbir şey yapmıyor çünkü.
Bilmiyorum.
Ya on yedi tane ders var. Hocalı grup sayısı iki. Yani o yüzden <laughs>
Biz de bir tanesiyle iletişim halindeydik zaten. üç oldu grup sayısı. Diğer sınıflarda fazladan vardı da bizim sınıf yeni yeni gelişiyor sanırsam.
ya bizim iletişimde olduğumuz hocayla iletişimimiz kesildi. O nasıl oldu onu çözemedim.
Niye? Ben tanıyor muyum hocayı?
Yok. Meslek dersi hocası.
Ha tamam.
Allah belanı.
Ha, pardon.
Kaçamadım lan, el bombasıyla gittim ya.
Bela okuma.
Ya Ruslara okuyorum zaten önemli.
Aynaya karşı büyü yapılmaz. Sana seker.
Alohomora.
Aynaya karşı büyü yapılmaz. Sana seker. Ah tüpçü geldi.
Ananı sikeyim.
Ah tüpçü.
Anne!
Onu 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 demeyelim ya.
Tamam sana seker yine de. <laughs>
Adama füze atıyorlar ya. Fiçu diye füze mi atılır oğlum? Hadi Price yürü de şurayı da öldüre.
Baba ne haber?
Lan koskoca helikopter düş.
Elde bazuka.
Koskoca heli e, dur lan bir dur da bir şey anlatayım ha.
Fotoğrafları var.
Koskoca helikopter düşüyor.
Bağırma bana.
Birazdan arkadaşlar görecek. Koskoca helikopter düşüyor ve sadece içinden bizim ekip kurtuluyor. E, hiç şey e, vermem zaten, belli oluyor büyük ihtimalle de.
Kaç kişi ki?
dört kişi mi beş kişi mi ne kurtuluyor?
Kaç kişi ki normalde helikopterdeki kişi sayısı? Ha.
He, helikopterdeki pilotlar dahil yedi sekiz kişi mi ne?
Oyun mantığı başrolde başrol ölmez.
Başrolü de
Dedi ve öldü.
<laughs> her bir an ölüyordu az daha. <laughs> Price'a bir bomba attım, yamuldu.
İkinci serisinde miydi Ghost falan?
<laughs>
Ya yanlış mı hatırlıyorum?
Ee, onu da indirdim. O da o da yakında gelecek.
Aga be.
Ya bir tek Ghost'u biliyorsun he.
İndirdin mi? Ama ben biliyorum oyunlarla pek ya hikayeler bilirim sadece.
Oğlum bak şu gazı bilmiyorsan,
Pek ilgiliyim.
şu gazı bilmiyorsan ben sana bir şey demiyorum ya. Oyun, bu oyunun ana temeli tamam mı bu gaz. Direkt oyuna gazla başlıyorsun yani. <laughs> Sana gazı veriyorlar, gidiyorsun.
Ha. Ya bak ya bak ya bak diyorum ya hani Call of Duty oynadığım bir oyundur ama genel olarak oyunlarla bir aram yok.
<laughs> Dayı ne haber?
Baba ne haber?
Baba selamun aleyküm.
Biri yok tanımıyorum.
Ha?
Ya bir mesaj geldi de hikaye paylaşımı.
Heh. Bunu da sesli olarak bizime, bize mi ilettin onu?
Dikkatimi çekti.
<laughs>
Kesersin ya.
Kimi keseceğim?
Ben burayı montajda keseceğim arkadaşım.
Hiç alakası yok.
Dediği hiçbir sahneyi kesmemesi dışında sorun yok.
<laughs> Bu ne lan?
Öldün mü devam mı?
Devam devam oğlum, bizde ölmek yok. Daha yine el bombasıyla patladık sadece. Bir tek o. Seri başladı başlayalı bir tek ölümüm o.
Yani faz- fazla değilmiş.
Onda da yanlış oldu lan. Tam koşuyordum, bir baktım önümde el bombası. Geri dönecekken patladım.
Alıp fırlatma bunda yok mu?
Var. Var da çok geçti işte.
Ha.
O yüzden tam döndüm arkam patladı.
Zamanlama.
Ayrı bir nokta tabii. Bu ne lan? Hallettin Mahmut Mahmut. Hallettin Mahmut Mahmut. Hallet.
Mustaloba.
Hadi hadi hadi. De çavuş olacaksın hadi lan. Ha teğmen var lan burada. Herkes otursun onbaşı çalışsın. Onbaşı değil zaten sözleşmeli er diye geçiyor bunlar. Lan çık.
Zaten sana hangi onluya sahip olduğunu söyleyene kadar bitiyor.
Beni onbaşı yaptılar. Onbaşı gülüyorsun ama zor. Yani hangi on kişiden mesul olduğunu söylemiyorlar. Altı bin kişi var. Hangi onlu benim lan derken bitiyor zaten.
Baba merhaba. Ulan oğlum bana vurdular. Böğrüme vurdular, böğrüm ağrıyor.
Hacı bir dur be. Kafamı karıştırma.
Ha tek ben karıştırıyorum kafanı.
Ya seri bitince, hani bunu bitirince ikiye mi geçeceğiz?
He.
Ya geçeceğiz farklı bir oyuna mı?
Ee, vallahi her an her şey olabilir. Ee, ya belki iki seri olarak da oyunu devam ettirebiliriz. Ya şeyi. Anladın sen. Kanalı. <laughs>
Anladım anladım. Tabii ki de.
Bir gün biri bir gün biri olarak. Oha ya oğlum bunlar dik.
Kaç o iş bende.
Ya şu özellikle bilgisayar ha- işini halledebilirsek. Çünkü bu bilgisayarlarla bizim doğru düzgün bir iş yapabilmemiz çok sıkıntı.
Ya da işte bilgisayar işi de zaman istiyor.
Para istiyor da.
Ki zamandan zamandan çok para istiyor.
Lan nazar değdirdin lan.
Şey düşünüyordum. Senin bilgisayar alırsa eğer şey düşünüyordum. Hani hiç denemediğimiz yeni bir oyunla.
Ya hemen hemen benim bilgisayarın kaldırabileceği her oyunu oynadım ben.
Ha. Barbie dahil mi buna?
Hem de nasıl. <laughs>
Yok onu bilgisayar kaldırmıyor diye.
Onu görünce bilgisayar çöküyor.
Barbie, Barbie'yi niye oynadın oğlum sen?
<laughs> Ya oğlum misafirler gelince ne yapak, onları eğlendirmek için biz oynadık. <laughs> Onları eğlendirmek için ama.
<laughs> En son misafir odadan çıkarmıştım ama oyun devam etti.
Oğlum pompalıyı kafana yiyordun geri zekalı, ne yapıyorsun oğlum?
Ah bir pompalıyla vursa seni.
Yani ee,
Yani.
bir tane çekilişe katıldım Unlost'un.
Tamam.
Ekran kartı düşünüyorum inşallah gelirse ya.
Almost. Bakayım ben de katılayım yoksa.
Katıl baba. Ya ekran kartı gelirse çok süper bir şey olur ya.
Ekran kart tahmini piyasası ne ki? Ki o çekiliştekinin
Ya o çekilişte altı dört daha sekiz on o, o civarda bir ekran kartı dağıtıyor. Bir tanesi var on beş bin lira değerinde.
tane başı mı yoksa içlerinden sadece bir tanesi böyle yüksek.
İlk, en iyisi. En iyisi on beş bin değerinde.
Bayağı iyiymiş.
Ya o, o olmasa da onu
Toplam seksen bin.
aynen. Klavyeler falan var da klavyeler gelirse satarım büyük ihtimalle.
İyiymiş.
İşimi görmez klavye ya. Ne yapacağım oğlum klavyeyi? Bu da işimi görüyor, o da işimi görüyor.
Niye markası iyi? Markası iyi değil mi ki? Ha, kullanışlı değil mi?
Yok. Benimkine göre taş taşlı da.
Ah,
Yani ne gerek var manasında ben şey yapmıyorum.
ha, tamam.
Lan adam dibimdeymiş, ben de nereden sıkıyorsa diyordum ya. Direkt öldürdü doğmadan.
Salak. Öldün değil mi?
<laughs> O değil.
Ben dedim.
İkinci doğuşum da benim adamı öldürdü. <laughs>
<laughs>
Baba merhaba.
Friendly Fire.
Friendly fire olmazsa olmaz oğlum bu oyunun.
Buradan senin dil bilgisini.
İngilizcem çok güzeldir.
Nereden bileceğim ben? Belki anama sövüyor.
<laughs> Bunlar daha genç, ananı tanıyor olamazlar. <laughs> Ve ilk başta da küfürle başlaması ayrı bir şey.
Bak şarkıyı.
Müzik koysam rahatsız olur musun?
Ne tür müzik koyacaksın?
Nasıl?
Ne tür müzik koyacaksın?
Allah Allah.
Ben davul müziğini sevmiyorum. Belki anama küfür ediyor. Nereden bileceğim?
Sen annen kaç yaşında?
Oo, anam sağ doksan üç yaşında.
Ha iyi. Bu grup daha genç. Ananı tanıyor olamazlar. Sen kafanı yorma.
Şarkıyı açtırma.
<laughs>
Şarkıyı Murat Boz söylüyormuş ya la.
Ne bileyim oğlum, Murat Bozmayayım ben.
Düşünsene adamdaki paraya bak. Murat Boz gel. E anamıza bacımıza söv. Para vereceğiz.
Ulan bes. Ulan bes ne? <laughs> Hayatınızda göreceğiniz ve duyacağınız en
Onu yapmayaydın.
al ağzına tükürdüğüm ha.
Çikin. Çikin ses.
A P G'ler var hacı. Bize bize bir koyuyor, uzuyor o.
Tamam tamam. Öyle. Ha.
A P G'nin ne olduğunu biliyorsun değil mi?
Silah olduğunu düşünmekteyim ya da birlik falan.
Oo. <laughs> Füze atan adamlar.
Ha tamam. Yok.
Ulan
Ona ne deniyor diyor.
A P C mi?
Oyunlarda oyunlarda füzenin adını unuttum bak.
Füze.
Hayır ya.
R P G.
Ha tamam.
Oyunlarda füzelere genelde füze deniyor. Ben füze diyorum.
Ya da, ya zaten öyle de.
Geriye kalan oyunun kendi tercihi.
Oğlum bu R P,
<laughs>
R P G'ye benzer bir şeydi de R P G oyun oyun türü değil miydi? Bu rol yaptığın.
O, o ayrı bir şey o. <laughs> Role play olabilir de.
Hayır o da
Role play'dir o.
rol Sametçim füzeye de R P G deniyormuş.
<laughs> Evet o.
Bu oyunlara da aynen R P, role playing game. Tam ikisi de R P G'ymiş.
İşte demek
Kafam karıştırmadım.
demek ki neymiş benim dediğimmiş.
Yani
Ne yani yani adamların kafasını karıştırma. <laughs>
fakat
Ulan be. Şu pompalıdan daha güzel silah var mı lan? Bu ne ya?
Var deyip isim verirdim de isimler gelmedi aklıma.
Var deyip isim verememek. Bu demek ki, demek ki niye ayırdıysam ortadaki ki'yi.
A
<laughs>
AWP ki ayrı söylenir.
He, yakın, yakın mesafede A W P. He, sen hadi oyna bakayım A W P ile yakın mesafede. Biz de izleyelim topluca.
Birincisi, birincisi yakın mesafe olduğunu ne bileyim. İkincisi becerikliysen no scope takılırsın.
Ya oğlum bak, ben no scope'da çok adam öldürmüşlüğüm var. O yüzden benim de V S atma bu konuda.
Ama elinin pratik olması lazım tabii. Ma- Sana sana laf atan mı oldu oğlum? Elin pratik olacak ki hani no scope'ta. Ya da adam görür görmez çok korkacaksın. Korkuyla öldüreceksin.
yirmi dakika mı ne olmuş lan? Şu bölümü bitirek.
Ha, tamam.
Videoyu da sonlandıralım.
Tamam, nasıl diyorsan.
Ee, az bir şey kaldı zaten. O yüzden... Oğlum bak, bu kadar televizyonu boşa harcamışsınız. Terbiyesiz hayvan herifler.
Sık içine.
Hacı geçen bir tane işlemci gördüm. Baban düşmanlarını der gibi işlemci la.
Ha, o derece.
altmış dört çekirdek. Bunun,
Sende iki vardı değil mi?
bunu benim bilgisayarla izlerken benimkinin tekini kilitledi. Tek kaldı hacı. <laughs> Dual çekirdekte artık du <laughs> alıyor.
Hacı altmış,
<laughs>
Hacı altmış dört çekirdek seni ben tokatlar bak.
Böyle ikimiz ortaklaşa girsek <laughs> yarı yarıya bölüşsek olmuyor mu acaba ya?
Çekirdek bize ortak girerse.
Acaba ben düşündüm.
Kaç para ki ya?
otuz, otuz dört milyar.
Kaç?
otuz dört milyar.
He. İkinize başarılar dilerim.
Böyle biz bir on beş yirmi kişi bulsak <laughs> ortaklaşa girsek olmaz mı?
<laughs>
<laughs> Hadi.
Bak otuz iki kişi bulsak. Pazarlıkla onu da otuz iki bine getirsek. otuz iki bin ay taksit yaptırsak. Yılda iki lira iki <laughs> pardon ayda iki lira iki lira.
Oğlum bir işlemci için tarla satılır mı?
Ama iki işlemci için satılık.
Çok oğlum otuz dört milyar he mi?
Kim tarıyor lan burayı? Hmm.
Çok para.
Allah. <laughs> Sen onu demesen ben az para diyordum zaten.
<laughs>
<laughs>
Durum Oğlum en azından Maliye Bakan'dan iyiyim matematik olarak.
Yok oğlum, ülkemizin durumu iyi. <laughs>
Bunu demeseydim iyiydi ama. Öyle yani.
Neyse. Oğlum
Kendisinden iyiyim.
bu neymiş lan?
Tekrar söylüyorum, kendisinden ekonomi açısından iyiyim.
Dal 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 dal. Çık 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 çık.
Dal mı dal dal. <laughs> Niye daldın? Niye çıkıyorsun?
Çünkü ben bir balığım. Seken bir balığım.
Ben bir balık. Seken bir balık.
Seken balık görmediyiz. Sen balık köpeğini gördün.
Ay bili vay. <laughs>
<laughs> Hadi oğlum neredesiniz? Sizi bekliyor ya. Hadi lan. Bak Teğmen. İşini doğru yapamıyorsun, kafana pompalı yiyeceğim. Dal dayı.
Gerçek gerçekte de Teğmen'e böyle diyeceksin mi?
Teğmen de bizi görecek. <laughs>
Nasıl? Sen bir Teğmen'e böyle desene.
Tamam.
Komple kolu alçıya alsınlar.
Oğlum Teğmen Teğmen.
Tamam hadi git. Yukarıdakilere söyle o zaman. He, Teğmen'in vicdanı var değil mi? Tövbesi var.
Yani bir nebze. <laughs>
En azından daha az hasar alırsın.
Tabi oğlum, onlar daha acemi olarak geliyor. <laughs> En azından bir tık daha az alırsın yani.
Ha.
Yoksa ışığı görür geri gelirsin yani.
Olur.
Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitirdik.
Çünkü
Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.